Filistin Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre çatışmalarda şimdiye kadar Gazze'de iki bin yedi yüz elli kişi hayatını kaybetti, dokuz bin yedi yüz kişi yaralandı. İşgal altındaki Batı Şeria'da elli yedi kişi hayatını kaybetti, bin iki yüz kişi yaralandı. İsrail'de ise bin dört yüz kişi hayatını kaybetti, üç bin beş yüz kişi yaralandı.
Yok. Valiya.
Elektrik olmayan kentte su da tükenmek üzere. Bir yandan gözler İsrail'in başlatacağı kara harekatında. İsrail'in sınıra üç yüz bin asker yığdığı Gazze'de kara harekatının da her an başlaması beklenirken savaş kabinesi de ilk toplantısını yaptı. Gazze ve Mısır arasındaki Refah sınır kapısının kısa süreliğine de olsa açılacağı iddia edildi. Mısır, A B D ve İsrail'in hem tahliye hem de insani yardımlar için anlaştığı haberlerinin ardından Hamas, bizim alınan kararlardan haberimiz yok açıklamasını yaptı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, bölgedeki temaslarının ardından İsrail'e geri dönerken, Fransa Dışişleri Bakanı, Lübnan'ın çatışmalara müdahil olmasını engellemek için Lübnan'a gitti. Ürdün Kralı Abdullah, Almanya Cumhurbaşkanı ile Berlin'de görüşecek. Japonya ise çatışmanın çözümüne aracılık etmek üzere Orta Doğu'ya özel bir elçi gönderme kararı aldı. A B D, İsrail ve Mısır, Refah sınır kapısının yeniden açılmasıyla aynı zamana denk gelecek şekilde ateşkes üzerinde anlaştı.